Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanın silmeyi edindim yetenek olarak. Yılansın sanki bu bedene dolanan, bu kadar yanılmış olamam. Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanın silmeyi edindim yetenek olarak. Yılansın zamanlarda içeri konuşsam duvara doğru. Kimin için varsın, senin için varken ben kendin için olsun bence insanlarla mesafen. Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken, ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken. Seçenek kalmadı maalesef. Gideceksin arkana bakmadan, bir diyeceğim olacak ilk karşılaşmada. Vereceğim hakkını söyle birkaç para. Ve harbi helal bu kazandım, ortaya bir kurşun saçmadan. Valla bak tahminin doğruymuş, yetenek akıyor paçamdan, bakamam aşağıdan. Önüm açık yapışanlar dolu, senin kadar yakışan biri yok. Dedim bu kez bıraktım rahat onu, bu yürekte artık geri yok. Bir gün eğer geri dönerse çavo vereceği kararı biliyor. Gönlüm rahat, sikemem sağlığımı, şu an aklıma ara ara geliyor. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak, İstemem seninle anım olsun, olduğum tüm fotoğrafları yaktım. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak, İstemem seninle anım olsun, olduğum tüm fotoğrafları yak. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak, İstemem seninle anım olsun, olduğum tüm fotoğrafları yak. Ya, ya, ya. Küçükken anladığım o boşluk ne demek, insanın silmeyi edindim yetenek olarak. Yılansın sanki bu bedene dolanan, bu kadar yanılmış olamam. Tabii ya gitmekte seçenek gitti, bu elimi piçlerin kanına bulama. O kadar konuştum anlardı ceri, konuşsam duvara doğru. Kimin için varsın, senin için varken ben kendin için olsun bence insanlarla mesafen. Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken, ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken. Seçenek kalmadı maalesef. Gideceksin arkana bakmadan, bir diyeceğim olacak ilk karşılaşmada. Vereceğim hakkını söyle birkaç para. Ve harbi helal bu kazandım, ortaya bir kurşun saçmadan. Valla bak tahminin doğruymuş, yetenek akıyor paçamdan, bakamam aşağıdan. Önüm açık yapışanlar dolu, senin kadar yakışan biri yok. Dedim bu kez bıraktım rahat onu, bu yürekte artık geri yok. Bir gün eğer geri dönerse çavo vereceği kararı biliyor. Gönlüm rahat, sikemem sağlığımı, şu an aklıma ara ara geliyor. Kalemini sindi bebek, harca zaman üzülerek gülümse daha günü güne, birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek, İstemem duymayı sesini bak, İstemem seninle anım olsun, Olduğum tüm fotoğrafları yaktım kalemini sindi bebe. Harca zaman üzülerek gülümse daha günü güne. Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek. İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yaktım kalemini sindi bebe. Harca zaman üzülerek gülümse daha günü güne. Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek. İstemem duymayı sesini bak.
Two moons, I can feel myself start catching on fire. But you knew, yeah, you kept it to yourself, to yourself. Two moons, I get lost on my way, searching for liars. This ain't good for my health. No, this ain't good for my health. Sorry, please excuse me for my mess. My heart's been pouring through my chest. I fell through corridors of broken floors. I'm sorry that I left. Fell asleep in my new bed. I can't feel happy in my head. I see two moons and nothing more. I close my door, I'm left with less. I don't feel serene.